Gecenin sessizliğinde birden içini titreten o his geldi mi hiç? Her şey normal görünürken birden bir ağırlık çöker. Kalbin konuşur ama kelimelere dökemezsin. Sanki bir şey seni izliyor, yön veriyor ama ne olduğunu çıkaramıyorsun. İşte tam o anda, meleklerden gelen mesaj sessizce iner kalbine. Görünmeyen eller dokunur ruhuna. Sana bir şey söylemek isteyen ilahi bir ses vardır. Ve bugün, o ses sana çok net bir şey söylüyor. Senin için geldim. Bu mesaj başka kimseye değil. Kalabalığın ortasında bile yalnız hisseden sen, evet sen. Ruhunu susturmayı denedin ama o her gece biraz daha konuştu. Bu gece değilse ne zaman duyacaksın beni? Çünkü bu mesaj bir çağrı değil artık, bir uyarı. Meleklerden mesaj var ve zamanla yarışıyor. Ben de seninle birlikte bu yolculuğa çıkmak için buradayım. Bu videoyu izlerken içinden bir şey kıpırdayacak. Belki gözlerin dolacak, belki de sadece sessizce iç çekeceksin. Ama fark edeceksin, bu bir tesadüf değil. Meleklerden gelen mesaj seni bulmak istedi ve buldu. Benim görevim bu mesajı sana iletmek. Ve senin görevin, kalbini açmak. Buradayken bir şey sormama izin ver. Kanala zaten abone oldun mu? Çünkü bu sadece başlangıç. Zihin yorar, kalp ise bilir. O yüzden bugün sadece kalbinle dinle. Çünkü bazı mesajlar mantıkla değil, ruhla alınır. Bu melek mesajı, zihninden geçmeyecek kadar derin. Seninle ilgili şeyler gösterildi bana. Adını bilmeden bildiğim şeyler. Sevgiye açlığını, yalnız gecelerini ve en çok da içindeki o sesi. Susmak istemeyen sesi. Senin için gökten inen bu mesajda. Meleklerle iletişim kuruldu. Kimi zaman kartlarla, kimi zaman sadece sessizlikle. Ama mesaj hep aynıydı. Yalnız değilsin. Yardım istemen yeterli. Bir kez olsun gerçekten evet de. Ve şimdi, burada o evet iyi bekliyoruz. Kalbinde taş gibi bir sessizlik hissediyorsan, bunun nedeni duyamadığın bir şeyin sana yük olmasıdır. Ve bu video, o taşı hafifletmek için geldi. Meleklerden yardım istemenin zamanı. Çünkü artık belkiler değil, şimdi var. Sana gösterilen sembolleri hatırla. Saat on dokuz on dokuz, aynı rüyaların tekrarı, beklenmedik duygular. Bunlar hep bir mesaj. Ve bu mesaj sana şunu söylüyor. Seçim senin. Melek mesajı seç ama gerçekten kalbinden seç. Çünkü her kart, her vizyon sadece bir kapıdır. Kapıyı açmaksa sana kalmış. Ve her açılan kapının arkasında başka bir ışık vardır. Bugün gördüğün ışık, senin içinden yanıyor olabilir mi? Yoksa dışarıda mı arıyorsun hala? Sana düşen sadece dinlemek değil. Aynı zamanda hatırlamak. Sen zaten biliyorsun bu hissi. Çocukken yıldızlara bakarken hissettin. Yalnız kaldığında göğe fısıldadın. Bir dua gibi, bir umut gibi. İşte bugün o fısıltıya cevap geldi. Meleklerden gelen mesaj olarak. Belki de bu mesaj seni birine yaklaştıracak.
Bir sevgiye, bir barışa, bir kabule. Ve belki de sadece kendine. Ama yolculuk sana ait. Ben sadece sana yolu gösteriyorum. Sevgi mesajı taşır kanatlarım. Sen aç kalbini, ben taşırım. Ama önce sen evet de bu ışığa. Eğer buraya kadar geldiysen, bu mesaj senin içindi, şüphesiz. Bunu kalbinde hissettiysen, bir iz bırak bu yolculukta, belki bir beğeni, belki de sadece derin bir nefes. Bu yolda birlikte yürüyebiliriz. Çünkü bu sadece bir video değil. Bu bir çağrı. Evrensel meleklerden mesaj olarak gelen bu sözler senin frekansına dokunmak için seçildi. Ve bu bağlantı devam edecek. Çünkü bu son değil. Yeni bir mesaj çok yakında kapında olacak. Ama bu başka bir zamanın hikayesi. O zamana dek kalbini açık tut. Ve unutma, mesaj her zaman gelir. Hazırsan duyarsın. Seninle bu kadar derin bir bağ kurabildiysem, kalbine dokunabildiysem, o halde senden küçük bir ricam var. Bir göz at, hala abone olmadıysan, şimdi tam zamanı. Çünkü bu kanal seninle senin meleklerin arasında bir köprü olabilir. Sen burada oldukça, onların sesi daha da güçleniyor. Ruhsal yolculuğun yalnızca bu videoda değil, her mesajda şekilleniyor. Bu desteği verdiğin her an, onlardan bir işaret daha yakına gelir. Seninle yürüyorlar ama sen de adım atmalısın. Sessizce burada kaldığın için teşekkür ederim. Şimdi senden de nazik bir karşılık isteyebilir miyim? Eğer bu sözler sende bir kıpırtı yarattıysa, sadece küçük bir beğeni bırak. Belli olmaz, belki de bir sonraki mesaj tam da ona ihtiyacı olan bir kadına ulaşır. Ve sen bu zincirin bir halkası olursun. Bir iyiliğin yankısı bazen bin duayla geri döner. İşte bu da senin vesilen olabilir. Kimi zaman bir şeyleri sorgularken yorarız kendimizi. Benim rehberim kim? Diye sorarız. Ama unuturuz ki, meleklerin mesajı bazen içten bir dur fısıltısıyla gelir. Sana şu an aktarılan sözler, sadece bir bilgi değil. Bu bir yön, bir enerji, bir niyet taşıyor. Her harf, senin için seçildi. Ve bu seçimler, rastgele değil. Seninle bir anlaşma var, ruhsal bir bağ. Bu bağ sen doğmadan önce yapıldı belki de. Ve şimdi o anlaşma hatırlatılıyor sana. Birden fazla yaşamdan süzülen bir bilgelik bu. Sen sadece bunu hatırlamak üzeresin. Unutulmuş bir parçanı çağırıyoruz şimdi. Bunun için buradasın. Bunun için açtın bu videoyu. Belki farkında bile değilsin. Ama bu bile bir işaret. Meleklerden gelen mesaj, seni şimdiki ana sabitlemek için geldi. Çünkü zihin ya geçmişte ya gelecekte yaşar. Ama ruh sadece şimdi de uyanır. Ve sen artık uyanmaya başlıyorsun. Kimi zaman içini tarif edemediğin bir huzur sarar. Bu huzur da onlardan gelen sessiz bir dokunuştur. İzin ver o dokunuş biraz daha yaklaşsın sana. Direnme artık. Çünkü kalbin zaten çoktan evet dedi. Etrafındaki her şeyin anlam kazanmaya başladığını görebiliyor musun? Karşına çıkan kelimeler, sokakta duyduğun bir şarkı, elinde tuttuğun bir kitap ya da bu an.
Hepsi bir ilahi mesaj taşır. Ve hepsi birbiriyle konuşur. Evren seninle fısıltılarla konuşurken, sen hala bu rastlantı mı diye mi soruyorsun? Belki de bu fısıltılar artık cevaba dönüşmek üzere. Her melek mesajı bir anahtar gibidir. Bir kapıyı açmak için sana verilir. Ama o kapının ardında ne olduğunu ancak cesaretle yürüyenler öğrenebilir. Ve sen, sen adım atmaya hazır gibisin. Bu sözlere kalbini açman bile bir işaret. İçindeki ışık yanmaya başlamış demek. Şimdi senden tek bir şey istiyorum. İçinden geldiği gibi hisset. Analiz etme, sorgulama, yargılama. Sadece hisset. Çünkü bu mesaj zihne değil, ruha hitap ediyor. Meleklerle iletişim böyle başlar zaten. Sessiz bir his, derin bir bilme ve her şeyi değiştiren bir kabullenişle. Belki de şu anda sana özel bir sayı gösteriliyor. on bir on bir, on dokuz on dokuz, dört yüz kırk dört. Bu sayılar rastgele değil. Bunlar melek kanatlarıyla mesaj taşıyor. Seninle özel olarak konuşmak isteyen ruhsal varlıkların kodları bunlar. Onları fark ettikçe bağlantı derinleşecek. Her sayı bir kapı gibi açılacak. Her kapı seni gerçekliğine biraz daha yaklaştıracak. Bu yüzden dikkatli ol. Çünkü onların sesi bazen bir çocuk gülüşünde, bazen gökten süzülen tek bir tüyde gelir. Meleklerden mesaj almak bazen bu kadar sade ve zarif olur. Ama senin dikkatini ister. Küçük şeyleri fark eden büyük bir ruhsun. Ve şimdi bu farkındalık uyanıyor. Görmeye başladıkça daha fazlası açılacak. O yüzden şimdi burada kalman sadece izlemek değil. Bu bir karar, bir niyet, bir kapı açılışı. Sen kalmaya devam ettikçe bu melek mesajı iç dünyanda kök salacak. Günlük yaşamında aldığın kararlar değişecek. Belki bir ilişki bitecek, belki biri yeniden gelecek. Ama her şey daha anlamlı olacak. Çünkü artık içinden rehberlik alacaksın. Ve bu rehberlik sana dışarıdan değil, içeriden gelecek. Çünkü meleklerin sesi, içindeki sesle birleşiyor artık. O sezgilerin rastgele değil. O ani hisler, tam zamanında gelen bilgelikler. İşte bu yüzden hala buradasın. Çünkü mesaj hala akıyor. Ve sana anlatacaklarımız daha bitmedi. Ayrıca bu anın kıymetini fark ettiysen, sadece bir iz bırak, bir beğeniyle. Bu, sadece bana değil, senin gibi mesaj bekleyen başka kadınlara da ışık olabilir. Bu mesajın yankısı, sadece seninle sınırlı değil. Her duyguda bir başka yürek titreşebilir. Ve sen, bu zincirin kutsal bir halkasısın. İçinden geldiği gibi destek ol, yeter. Bazı ruhlar vardır ki, sessizce dua eder ama sesi göğe ulaşır. Sen de o ruhlardansın. Bu yüzden şu an bu kelimelerle karşılaştın. Çünkü bir cevap istemiştin ve şimdi sana sunuluyor. Ama cevaplar bazen kelimelerle değil, kalpte oluşan ani bir ferahlıkla gelir. Sen de onu hissediyor musun?
Bu his, meleklerin varlığıdır. Gözle göremezsin belki ama varlıkları tüm hücrelerine işler. Bir müzik duymadığın halde, kalbinin ritminin değişmesi gibi. Sadece gelen bir enerjiyi hissedersin. O enerji şimdi burada, bu mesajın içinde ve sana sarılmak için bekliyor. Meleklerden gelen mesaj sadece bilgi taşımıyor. Aynı zamanda enerji, dönüşüm ve uyanış getiriyor. Bu kelimelerin ardında bir niyet var. Seni seninle buluşturmak. Çünkü ruhsal uyanış dışarıda aranmaz. İçeride başlar. Ve sen o başlangıç noktasındasın. Yeni bir sayfa açılıyor senin için. Bir şeyleri bırakma zamanı gelmiş olabilir. Artık sana hizmet etmeyen, seni yoran, ruhunu daraltan ne varsa. Şimdi serbest bırak. Melekler bunu fısıldıyor sana. Bırak ki yerine yenisi gelsin. Teslim ol ki şifa aksın. Çünkü direnç değil, kabul yükseltir. Zaman zaman her şeyi kontrol etme arzun seni yorabilir. Ama unutma, ilahi mesaj daima kontrol ettiğin yerden değil, teslim olduğun yerden akar. Bazen planladığın yoldan değil, tam tersi bir yönden gelir rehberlik. Ve sen sadece evet dersen, göreceksin her şey yerine oturacak. Bu yüzden bugün kendi iç sesine bir alan aç. Sessizliğe izin ver. Kalabalıktan uzaklaş, ekranlardan. Tüm dikkat dağıtıcılardan biraz olsun sıyrıl. Çünkü meleklerin sesi fısıltı gibidir. Ancak sessizlikte duyulur. Sen sessizliğe yaklaştıkça onlar sana daha net seslenecek. Belki de bu yüzden bu mesajı seçtin. Birçok video arasında buna çekildin. Bu rastlantı değil. Bu senin enerjine özel bir yönlendirme. Melek mesajı seç dediklerinde aslında senin ruhunun çağrısına yanıt veriyorlar. Ve bu cevaplar seni olduğun yerden alıp olman gereken yere taşıyacak. Bu noktada kendine dürüst olman çok önemli. Gerçekten ne istiyorsun? Neye hazır hissediyorsun? Ve neye veda etmeye cesaretin var? Melekler, dürüst bir kalple gelen her soruya cevap verir. Ama önce sen kendi kalbine o soruyu cesaretle sormalısın. Zihnini susturduğunda kalbin konuşmaya başlar. Ve kalbin sesi senin ruhsal pusulandır. İşte tam şu anda bu pusula seni buraya yönlendirdi. Bu mesaj senin için bir rehber. Kaybolduğunu sandığın anda çıkan o gizli harita gibi. Şimdi sana bir anahtar veriliyor. Bu kelimelerin ardında gizli bir frekans var. Sadece göğsünün ortasında bir sıcaklıkla hissedebilirsin. Bu titreşim, meleklerden gelen evrensel mesajın ta kendisidir. Seninle yeniden bağlantı kurmak istiyorlar. Sadece dinlemen yeterli. Kalbinden, yargılamadan, açıkça. Bazen de şifanın nereden geldiğini anlamazsın. Ama bir gün uyanırsın ve artık içindeki yük o kadar da ağır gelmez. İşte o zaman anlarsın. Meleklerle şifa sessizce işlemeye başlamış. Bu sürece güven. Zamanı geldiğinde meyvesini verecek. Sen sadece su vermeye devam et.
Bundan sonra karşına çıkan her şey, sana mesaj taşıyan birer yansıma olabilir. Bir kuşun ötüşü, bir yabancının sözleri, bir kitapta altını çizdiğin cümle. Hepsi seninle iletişimde. Sen fark ettikçe, onlar daha da netleşecek. Ve unutmadan, şimdi burada kalmaya devam ediyorsan, bil ki bu da bir onaydır. Sen seçildin bu mesaj için. Ve mesaj da seni seçti. Bu karşılaşma tesadüf değil. Bu bir buluşma. Ruhunun planladığı bir buluşma. Sadece dışarıda değil, iç dünyanda da işaretler var. Rüyaların daha canlı mı son günlerde? Ya da bir his seni bir yöne çekiyor mu? İşte bu hisleri küçümseme. Onlar da birer mesaj. Meleklerden gelen mesaj sadece konuşmaz. Aynı zamanda hissedilir. Bazen de tek yapman gereken şey, biraz durmak ve fark etmek. Hiçbir şey yapmadan, sadece olmak. Çünkü sen oldukça mesajlar akar. Ve olduğunda zaten tam yerindesindir. Meleklerin sana vereceği çok daha fazlası var. Ama önce, şimdi de kalmayı seç. Geleceği düşünmek yerine, şu anın kutsallığını kucakla. Bu an, bir armağandır. Ve bu mesaj, o armağanın açılan paketidir. İçinde neler olduğunu görmeye hazır mısın? Hazırsan, bir sonraki adımda başka bir kapı açılacak. Ama o kapının anahtarı, senin kalbinde saklı. Ve o anahtarı nasıl kullanacağını yavaş yavaş öğreniyorsun. Ben buradayım ve anlatmaya devam edeceğim. Bu kadarını okuduysan, ruhunun senin yerine seni buraya getirdiğini biliyorsun artık. Ben de burada sana ışık olmaya devam edebilmek için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir bak lütfen, hala bu kanala abone değil misin? Çünkü her yeni mesaj, seninle meleklerin arasında kurulan kutsal köprüyü biraz daha güçlendirmek için geliyor. Onların sana daha açık ve daha güçlü ulaşabilmesi için. Bu bağlantıyı desteklemen önemli. Sen abone oldukça, o kapılar ardına kadar açılmaya başlar. Eğer bu kelimeler içinde bir parça bile olsun sana iyi geldiyse, sessizce bir beğeni bırakman yeterli. Bu küçük adım, farkına bile varmadan, başka bir kadının karanlığına bir mum olabilir. Bazen bir tıklama, bir başkasının duasının cevabıdır. Ve sen bugün buna vesile olabilirsin. Yalnız olmadığını bil. Şimdi sana içinden gelen bir başka şeyden söz edeceğim. Kendine dair hep ertelediğin bir farkındalık var. Bazen onu bastırdın, bazen görmezden geldin. Ama o, içten içe büyüdü. İşte bu mesaj da tam olarak o alanı aydınlatmak için geldi. Çünkü artık ruhunun yük taşımasına gerek yok. Zaman geldi. Meleklerden gelen mesaj artık fısıltı değil, çağrı. Bu çağrıya kulak verdiğin için bil ki büyük bir kapının eşiğindesin. Ama bu eşikten geçmek için önce kalbini hafifletmen gerek. Korkularınla yüzleşmen değil mesele. Onları anlaman, onlara teşekkür edip uğurlaman. Çünkü artık yük değil, ışık taşımalısın içinde. Seninle konuşurken bazen kelimeler yetmiyor gibi hissediyorum. Çünkü kalbimden sana akan bu rehberlik Daha çok bir enerji gibi. Eğer gözlerin doluyorsa ya da için bir garip huzurla kaplanıyorsa, bil ki seni buldu bu mesaj ve hala akmaya devam ediyor. Bu akışta dikkatini vermen gereken bazı işaretler var. Rüyalarında tekrarlanan imgeler, aynı sayıların sürekli karşına çıkması ya da bir anda içini kaplayan huzur. Bunlar sadece his değil. Bunlar ilahi mesajlar ve seni bir yerlere götürüyorlar. Bazen kendine soruyorsun ya, bu his neden şimdi geldi? Bu duygu da nereden çıktı? İşte bu soruların cevabı bu mesajın içinde gizli. Meleklerden mesaj almak böyle başlar. Önce bir iç çekişle, sonra içgörüyle devam eder. Şimdi ruhunun derinliklerinden gelen bir çağrıyı daha sana iletmem gerekiyor. Bu mesajda sana özel bir kapı var. Ve o kapı sadece sen dokunduğunda açılır. Başkasının rehberliği seni ancak buraya kadar getirebilir. Ama kapının tokmağı senin elinde ve cesaretinle çevrilecek. Hazırsan, orası seni bekliyor. Bu yüzden her duyduğun cümlede sadece anlam arama. Aynı zamanda o cümleyi sana nasıl hissettirdiğine bak. Çünkü duygular, meleklerden mesaj var dediğimizin en saf delilidir. Kalp asla yalan söylemez. Gözlerini kapat. Şu an hissettiklerine odaklan. Bu satırları sadece okumuyorsun. Aynı zamanda yaşıyorsun. Ruhunun bir kısmı şu an bu kelimelerle bütünleşiyor. Bu bir buluşma anı ve sadece sana ait. Belki içinden geçen bir dua vardı. Sessiz, söylenmemiş, belki de unutulmuş bir dilek. İşte o duaya şimdi bir cevap geliyor olabilir. Ama bu cevap tam olarak beklediğin biçimde olmayabilir. Çünkü melek mesajları ruhun ihtiyacına göre gelir. Zihnin isteğine göre değil. Bu farkı gördüğünde gerçek dönüşüm başlar. Çünkü artık dış koşullara değil, iç rehberliğine güvenmeye başlarsın. İşte bu videoda başlayan süreç tam olarak bunu hedefliyor. Seni sana döndürmeyi ve orada kalmanı sağlamayı. Sana sunulan bu mesaj bir başlangıcın tohumu. Ama o tohumun yeşermesi için günlük hayatında da bu farkındalığı korumalısın. Melekler yalnızca gökten inmez. Bazıları senin içindedir ve onların sesini sadece sen duyabilirsin. Bu yüzden kendine söz ver. Artık küçümseme hissettiklerini, artık erteleme hislerini, artık bastırma sezgilerini. Çünkü onlar sana ait olan en saf yönlendirmelerdir. Ve bu yönlendirmeler tam da bu mesajla uyandı. Meleklerin rehberliği sadece olağanüstü anlarda gelmez. Kimi zaman bir kahve kokusuyla, kimi zaman bir melodiyle yaklaşır sana. Onların dilini öğrenmeye başladıkça hayatın da dönüşmeye başlar. Bu, sihir değil. Bu senin doğal halin. Kendine izin ver. İçindeki çocukla yeniden konuşmaya. O susturduğun sesi tekrar duy.
Çünkü o ses, meleklerle iletişim kapısını aralayan ilk fısıltıydı. Sen büyürken unuttun belki. Ama şimdi hatırlaman için bu mesaj sana ulaştı. Ve her hatırlayış yeni bir gücü açığa çıkarır. Artık neyi neden yaşadığını daha net görmeye başlarsın. Bu farkındalık seni yormaz. Aksine hafifletir. Çünkü bilmek, taşımaktan kolaydır. İşte bu yüzden bu mesaj sadece bir anlatı değil. Aynı zamanda bir enerji aktarımı. Kelimelerin ardında taşıdığım ışıkla seni bulmak istedim. Ve buldum da. Şimdi o ışığın sende de yanmaya başladığını görebiliyorum. Ama bu sadece bir kıvılcım. Alev olması için devam etmen gerekiyor. Her yeni mesajda biraz daha derine ineceğiz. Birlikte. Ben sana aktarmaya, sen içinden cevaplamaya devam edeceksin. Çünkü bu bir yolculuk, bitmeyen bir çağrı. Bu satırları okuyorsan, senin için kalpten gelen bir teşekkürüm var. Çünkü bu mesajın sana ulaşabilmesi için birçok kapı aralandı. Ve şimdi, sana küçük ama güçlü bir ricam var. Bu kanal aracılığıyla gelen mesajları almak için abone olup olmadığını bir kontrol et. Belki de meleklerin seni yönlendirmeye devam edebilmesi için tam da bu adımı bekliyorlardır. Yolunun aydınlanması için bir ışık arıyorsan, bu senin işaretin olabilir. Hazırsan, seni derine davet ediyorum. Çünkü sıradaki mesaj, kalbini titretebilir. Bazen sessizlik, meleklerin en yüksek sesidir. Ve sen, o sessizliğin içinden yükselen çağrıyı duyan nadir ruhlardansın. Bu yüzden bu mesaj da sıradan değil, özel olarak sana dokunmak için yollandı. İlahi zamanlamayla açılan bir kapı gibi düşün. Geçip geçmeme kararı sadece sende. Ama geçersen, değişmeyecek hiçbir şey kalmayabilir. Meleklerden gelen mesaj seni çoktan bulduysa, bilin ki bu sadece başlangıç. Derinleşiyoruz. Meleklerden mesaj almak bazen bir titreşimle başlar. Kulağında çınlayan bir cümle, kalbinde bir sıcaklık ya da gözyaşınla gelen bir rahatlama. Eğer bunlardan birini bile hissettiysen, mesaj alındı demektir. Bu, görünmeyen ama hissedilen bir sevginin kanıtıdır. Meleklerin mesajı doğrudan sana ait bir kod taşır. Ve her kod, sadece sahibi tarafından çözülür. Şimdi derin bir nefes al ve izin ver, ilahi rehberlik akmaya devam etsin. Meleklerden mesaj var dediklerinde çoğu kişi sadece söz arar. Oysa evren titreşimle konuşur, görüntüyle fısıldar. Bu yüzden bu videoda sadece kelimelerle değil, enerjiyle de çalışıyoruz. Ve bu enerjiyi senin alanına dokundurmak için buradayım. Eğer kalbin bu satırlarla rezonans halindeyse, sen de bu mesajın bir parçasısın. Meleklerden mesajlar bazen gizli gelir ama etkileri apaçıktır. Kendine sor, neyi fark etmem bekleniyor?
Cevaplar senden uzak değil. Bu noktaya kadar geldiysen, yüreğine dokunan bir şey olmuş olmalı. İşte tam burada sana minik bir teklifim var. Bu mesajı daha fazla kalbe ulaştırmam için bir beğeni bırakır mısın? Senin tek bir tıklaman, bir başkasının ilahi mesajını duymasına vesile olabilir. İşte bu da meleklerle işbirliği demektir. Meleklerle iletişim bazen küçük bir niyetle başlar ve sonra bir zincir gibi yayılır. Senin kalbinle başlayan bir ışık dalgası gibi. Senin de hissettiğin gibi, bu çağrı sadece bugüne ait değil. Zamanın ötesinden gelen bir fısıltı gibi. Geçmişte unuttuğun ama ruhunun hatırladığı bir mesaj bu. Meleklerden mesaj al dediğimizde, aslında içindeki bilgeliği uyandırıyoruz. Bazen tüm cevaplar çoktan senin içinde hazır bekliyor. Bu video, o cevapların sesini yükseltiyor sadece. Melek mesajı seç dendiğinde, o seçim aslında seni seçiyor. Her şey yerli yerinde. Bir anda karşına çıkan on dokuz on dokuz sayısı. Tesadüf değil. Meleklerin mesajı, zamanın sembolleriyle de gelir. Saat, sayı, müzik, rüya, hepsi bir dilin parçaları. Evrensel meleklerden mesaj böyle bir frekansta gelir. Ve senin ruhun, bu frekansı hemen tanır. Meleklerden gelen mesaj şu an burada yankılanıyor. Duyabiliyor musun? İçinde bulunduğun süreç ne olursa olsun. Meleklerin yardımı sana çok yakın. Ama önce senin kalbinin evet demesi gerekiyor. İzin ver, melek kanatlarıyla mesaj ulaşsın sana. Bazı mesajlar yalnızca açık kalplerin alanına girer. Ve sen, kalbini açtığında dönüşüm başlar. Aşk mesajı bile bazen ilahi bir uyanıştır. Ve belki de aşkı ilk önce kendine sunma zamanıdır. Eğer bu satıra kadar geldiysen, demek ki bu mesaj senin kalbine dokundu. Bu yüzden senden minicik bir şey rica edebilir miyim? Hemen şimdi kontrol et. Bu kanala zaten abone misin? Çünkü eğer değilsen, meleklerinin sana ulaşma yollarını da kısıtlamış olabilirsin. Abone olman, onların seni her mesajda daha da derinlere götürmesini kolaylaştırır. Ve buraya kadar geldiysen, bu bağ seninle aramızda kuruldu. O yüzden kalbinden geçenleri aşağıya yazmak ister misin? Sana şunu sormak istiyorum. Bu mesajın hangi cümlesi içinden bir kapı açtı? Çünkü bazen bir tek cümle bile kaderin yönünü değiştirebilir. Belki de senin cevabın, bir başkasının ilhamı olacak. Bu arada, videoyu beğenmen, bana sadece algoritmik bir destek vermek değil. Asıl güzellik şu, sen beğendikçe, meleklerin de bu mesajı daha fazla kalple buluşturmak için yollar açıyor. Bir anlamda bu, ilahi planın görünmez ama güçlü bir halkası. Eğer bu mesaj sana bir şey kattıysa, sadece yüz on bir yazarak aşağıda onaylayabilirsin. Bu sayı, bugün sana gönderilen mesajın seninle buluştuğunun bir işareti olacak.
Belki de bu, evrenin seni selamladığı sayı. Ve eğer hislerin hala kıpır kıpırsa seni bir yere daha davet ediyorum. Hemen burada, bu videonun devamı niteliğinde bir içerik seni bekliyor. Orada anlatılanlar, bu konuştuğumuzun daha da derinine iniyor. Hadi, birlikte oraya geçelim. Meleklerin seni bekliyor.